Herkese merhabalar. Bu videomun konusu boşanma kararını çocuklarınıza nasıl açıklayacaksınız? Evet, diyelim ki boşanmaya karar verdiniz ve bunu çocuklarınıza açıklamak istiyorsunuz. Öncelikle bu karardan emin olun. Yani her tartışma yaşadığınızda çocuğunuza biz boşanmaya karar verdik demeniz çok uygun olmayacaktır tabii ki. Bunu kararınızdan emin olun. Bu kararla ilgili artık adım atmaya karar verdiğiniz, bir şeyler yapmaya karar verdiğiniz anda, yani somut olarak işte yasal olarak bir şeyler yapmaya artık karar verdiğiniz anda çocuğunuza bunu açıklamaya başlayabilirsiniz. Çünkü bazen de boşanma gerçekleştikten sonra açıklıyorlar. Bu da çok uygun bir şey değil tabii ki de. Boşanma olmadan önce bu kararı aldığınızda dediğim gibi artık tamam bir şeyler yapalım dediğiniz anda eşinizle beraber somut olarak karar verdiğinizde bunu çocuklarınıza en kısa sürede açıklayın. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle çocuğun uygun olduğu, yani tanıdığı, bildiği bir çevrede bunu yapın tabii ki de. Örneğin eviniz gibi. İşte salonunda olabilir, çocuğunuzun odasında olabilir, fark etmez. İşte ebeveynlerin ikisi de anne de baba da olsun tabii ki de. Kaç tane çocuğunuz varsa hepsini aynı anda söyleyebilirsiniz. Karşınıza alın ve bu kararınızı açıklayın. Yani biz annem ve baban olarak ayrılmaya karar verdik. Biz boşanacağız diye. Bu durumu çok anormal, yani çok anormal bir şeymiş gibi davranmayın anlatırken. Hani inanılmaz bir şey açıklayacakmışsınız gibi, olayı günlerce sana bir şey söyleyeceğim, sana bir şey söyleyeceğim gibi abartmayın. Sakin bir şekilde alın ve bunu söyleyin direkt. Çocuğunuz ağlayabilir. Bu çok normal bir şey. Duygularını kabul edin. Deyin ki evet çok üzgünsün, anlıyorum, anlıyoruz. Biz de çok üzgünüz. Hatta eğer gerçekten kötü hissediyorsanız ve dayanamayıp ağlıyorsanız ağlayabilirsiniz. Burada önemli olan şey duygularınızı durup hani hiç ağlamamak değil. Burada önemli olan şey ağlasanız da onu kontrol edebilmeniz. Yani ağlayıp o işin içinden çıkabilmeniz. Ağlarsınız ve şunu diyebilirsiniz. Hani ben de üzgünüm ama bunun üstesinden geleceğiz. Evet, bu üzücü bir durum ama çok da anormal bir şey değil. Yani hayatın bir parçası, yaşanabilecek bir olay, yaşanabilecek bir şey. Ama şu an üzgünüz ama çok daha iyi olacağız ileride diye bir açıklamada mutlaka bulunabilirsiniz. Yani ağlıyorsa siz de ağlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir problem yok. İkincisi, şu mesajı mutlaka verin çocuğunuza. Karı koca olmakla anne baba olmak arasında çok büyük bir fark var. Yani siz boşandığınızda çocuk artık anne baba olmayacağınızı da düşünebilir. Tabii bu yaşa göre daha küçük bir çocuksa. Dolayısıyla bunu anlatın. Evet, biz boşandığımızda karı koca olmayacağız. Aynı evde yaşamayacağız ama anne babalık sonsuza kadar devam edecek bir şey. Yani biz hep senin annen ve babanız. Bu mesajı da mutlaka verin, söyleyin. Sonrasında da Bir görüşme düzeni oluşturun. Yani zaten boşanma gerçekleştiğinde yasal olarak işte çocuk iki ebeveynden birine velayeti verilecek ve diğer ebeveyn de hafta sonları görecek. Diyelim ki işte anneye verilecek. Hafta içi anne de hafta sonunda babayla görüşüyor olacak. Dolayısıyla bu gerçekleşmeden önce de siz kendi aranızda bu karara varın ve bir düzen oluşturun. Bunun gibi bir şey yapabilirsiniz. Yani baba evden gidiyorsa eğer işte hafta içi annede, hafta sonu babada gibi bir düzen oluşturursanız çocuğunuza bunu da açıklayın. Bak işte hafta sonu böyle olacak, hafta içi böyle olacak. Dolayısıyla annenin babanı istediğin zaman tabii ki de her zaman böyle bir durumda görebileceksin. Ya genel olarak böyle bir düzenimiz olacak ama hani hafta içinde bir şey olduğunda da tabii ki de sen babanı göre ya da anneni görebiliyor <laughs> olabileceksin diye bunu da bir düzeni de mutlaka açıklamak lazım. Çünkü çocukların bir düzene ihtiyacı var. Her zaman bir çerçeveye ihtiyacı var. Bu da o yüzden çok önemli. İstediği zaman istediği kadar soru sormasına mutlaka fırsat verin, zaman tanıyın. Kafası karışıktır, birçok şey sorabilir. Bunu açıklayabilirsiniz. Aslında hani bu boşanmadan öncesinde mutlaka bir süreç yaşamışsınızdır hani. Boşanmadan önce bir tartışma, bir problem vardır ki zaten boşanılıyordur. O süreçte de çocuğunuza hiçbir şey olmuyor gibi davranmak da çok doğru değil. Yani hani evet tabii ki her gün yanında tartışın demiyorum ama en azından problem yaşıyorsunuz ve çocuğunuz bunu soruyorsa yok yok hiçbir şey yok diye de davranmayın. Yani arada onun yanında da tartışabilirsiniz, olabilir. Burada yine önemli olan bu tartışmayı doğru bir şekilde bitirebilmek. Yani bu öfkeyi yatıştırıp, karşılıklı birbirinize duyduğunuz bu öfkeyi yatıştırıp sakin bir şekilde konuşmak ve bunu bir sonuca bağlamak. Ve şu mesajı verebilirsiniz tabii çocuğunuza. Evet, problemler yaşıyoruz. Ama merak etme, bu problemlerin üstesinden geleceğiz. Çünkü biz yetişkiniz. Bu mesajı verdiğiniz sürece zaten bir sıkıntı yok. Ayrılık sonrasında tüm bunlara rağmen ayrılık sonrasında küçük çocuklarda işte ayrılık kaygısı, yani anne ve babadan birinden uzaklaşma ile ilgili problem yaşama, kendini suçlama, terk edilme korkusu gibi problemler yaşanabilir. Bunlar eğer çocuğunuzun hayatını çok etkiliyorsa, okulda problemlere yol açıyorsa, sizden hani artık hiç ayrılamıyorsa, yalnız kalamıyorsa vesaire, böyle bir sıkıntı varsa mutlaka bir uzmandan yardım almanız kesinlikle çok yararlı olacaktır. Boşanabilirsiniz ama burada asıl önemli olan şey bunu nasıl yöneteceğiniz. Yani çocuk illa da boşanmadan çok etkilenecek diye bir şey yok. Yani tabii ki de etkilenecek. Sonuçta normal olayının seyrinin dışında bir olay yaşanıyor. Hayatının normal seyrinin dışında bir olay yaşanıyor. Ama önemli olan dediğim gibi yetişkin olarak, anne baba olarak sizin bunu nasıl idare ettiğiniz. Siz bunu nasıl idare ederseniz unutmayın, ileride çocuğunuz da kendi romantik ilişkilerinde, kendi sevgilisiyle ya da işte ileride eşiyle olan ilişkilerinde böyle bir problem yaşadığında bunu böyle yönetecek. Yani sizden öğreniyor. O yüzden burada model olacaksınız her konuda olduğu gibi.
Onu nasıl yönetirseniz o kadar az etkilenir çocuk. Lütfen bu konuda, yani çocuğunuzla ilgili kararlar konusunda bir araya gelin ve bir uzlaşma sağlayın. Yapamıyorsanız siz de bu konuda bir yardım alabilirsiniz bir uzmandan. Bir çift terapisine, evlilik terapisine gidebilirsiniz. En azından çocuğunuzla ilgili bu konuşma kısmında yararlanabilirsiniz. Bir de çocuğun hayatının hani bu değişiklik dedim. Tabii ki normal seyrin dışında bir değişiklik oluyor. Boşanmada da eğer her alanda bir değişiklik olursa bu çocuğunuz için daha zor tabii. Yani hem evden işte anne ya da baba biri gidiyor, hem ev belki taşınıyor, hem okul değişiyor falan. Her konuda böyle değişimler olursa çocuğunuzun buna uyum sağlaması çok daha zor olacaktır. O yüzden şey daha sağlıklı. Yani anne ya da baba bir evden gidiyor hangisi ise çocuğun şu anki yaşadığı ortam sabit kalıyor. İşte okul, arkadaş, ev falan bunlar sabit kalıyor. Sadece bir evden gidiyor gibi bir süreç çok, çok daha sağlıklı olacaktır aslında. Bunun için çok güzel bir kitap önerisinde de bulunmak istiyorum. Çocuğunuza okuyabileceğiniz. Bunu videonun yorumlar kısmına da yazarım. Benim kitabımı ben bulamadım, bir yerlere koydum ama o yüzden gösteremiyorum size. İnternetten yine fotoğrafını göstereceğim şimdi. Annemle babam arkadaş olduklarını unutunca diye Redhouse Kids çocuk kitaplarının bir kitabı. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Bu kitabı da çocuklarınızla birlikte okuyabilirsiniz. Çok güzel anlatıyor anne baba ayrılığını aslında. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa ya da yorumunuz videonun altına bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.